Arkadaşlar bugün bir gömme rezerv taharat musluğu sorununa geldik. Görmüş olduğunuz taharat musluğu ankastre, yani gömme taharat musluğu, sürekli arızalanan modeldir. Contası kopar, sürekli arızalanır. Biz bunu şimdi hiçbir daha bozulmayacak bir taharat musluğuna çevireceğiz. Taşı sökeceğiz. Taşı söktükten sonra arkasında yapılması gereken birkaç hareket var. Onları yapıp bir daha bozulmayacak bir hale getireceğiz taşı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi klozet taşını söktük. Yapılması gereken bir hareket var. Onu orada yaptık. Tekrardan çeşmemizi artık bu şekil kullanacağız. Bir daha bozulsa bile müşteri kendi kendine değiştirecek. Şimdi bitmiş halinin videosunu da atacağım size. Arkadaşlar şu an montajımız bitti. Görmüş olduğunuz ankastre vanayı iptal ettik. Bu vana iptal olabilecek bir vana. Buradan bir şekilde taşımızın yanında ufak bir deliği var. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu da şu şekilde yaptık. Artık müşteri kendisi de bunu değiştirip kullanabilir.